Görürsün bir baksana iyi gördün kızı kan kaçamışsın buradan. Git. Git kandırma beni.
<laughs> Güldürme beni.
Gördün kızın beni kız kardeşinizden. Siktir git be. Al kendini git buradan.
Zaten kaybettim bak.
Sabır Allah. Bizim alsana sen kendine gidiyorsun buradan.
Allah'ım neydi günahım?
Adı bakkana neydi günahım?
Günahım seni sevmekti.
<laughs>
Ben saçını düzeldim acık aşkım.
Ne kadar. Gel abi takip. Bakayım. Oo, beğenmedim seni. <laughs> De gene çıktı palatçuk. Buraya bak. Deçki na proşak uşak.
E sen nesin?
Ama ne tatlı ya. <laughs> Bakayım. Geç sen. Şimdi kaç çıkmadı. Yağmur.
Ne yapıyorsun daddy? Oo. Ha tamam tamam. O benim kesem değil tabii. Sorun yok, oyunu kalsın. Kalsın. Benim kesem değil ama kızım. Oyunu babası.
Ama ben kesimi yanlış yüklesin değil sen şey bana bana.
Ben keseyim ama.
E baksana masanın altında be.
Bak almışım. Sen alacağını almış.
Bizim ne aldın gene?
Almadım.
Ver.
Kızın parasını al senden.
Bakayım ne kadar aldın. Bassan bakayım ne kadar aldın.
Bunu sana.
Ama tamam dur. Al bunlar sana olabilir.
Evet, o benim.
Al.
Tekin abi, Yasin abi hoş geldin.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Oo Eme'den hoş geldin. Tut tut sana çok iyi.
Tat yapma.
Ay. Masuma bak ne kadar. <laughs> Dur gözüm kapanıyor yine şöyle acaba. Tövbe tövbe. Abacım ne yapıyorsun? Ama kutu kirpik. Ama yasak konuşamadım.
Ben dedim tavuğu gelmese zaten olmaz.
Zeygül. Zeygül hoş geldin.
Sen yapma. Hadi gideyim ben de yap.
Tamam ben de kabul etsin istediğin sana haydi.
Ben de istediğim insan kalmadı.
Tamam. Anlaştık.
Yeah.
Kabul etsin.
Yağmur az önce geldin, niye kaçtın kız?
He?
Anlamadım.
Ya ne yalan.
Bu ne gelmişim?
Tamam bak. Tamam. Hadi. Geldin, kolay gelsin. Hoş geldin.
Народа полудя, побърка ги тик-ток мания, да си правят лесна пара. Хванаха те за карта. Народа полудя, побърка ги тик-ток мания, да си правят лесна пара.
Hoş geldin. D J Gazda hoş geldin. Kimse bana arkadaşlar yayını paylaşıyoruz. Hediye atmayı unutmayın.
Хванаха.